Arkadaşlar merhabalar. Orijinal yayınlarının T Y T Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine basit eşitsizliklerin birinci testiyle devam ediyoruz. A büyüktür A kare olduğuna göre A sayısı aşağıdakilerden hangisi olabilir diye soruyor arkadaşlar. Bakın e, alışkanlık diye ben şu şekilde yazacağım arkadaşlar. A kare küçüktür A yazdığım zaman hemen bunu arkadaşlar bir kere şöyle olduğunu tanımalısınız. A değeri sıfır ile bir arasında. Peki neden böyle? Nedenini de açıklayalım. Şimdi A kare küçüktür A'ya bu eşitsizliği çözecek olursak bakın A'yı sol tarafa attığım zaman A kare eksi A küçüktür sıfır olacak. A parantezine aldığım zaman A eksi bir küçüktür sıfır. Buradan kökler arkadaşlar sıfır ve birdir değil mi? Bunu tablomuzda yerine yazacak olursak köklerimiz sıfırdan bir, küçükten büyüğe doğru gidiyoruz. A karenin işareti artı olduğu için bakın sağ taraftan artı, eksi, artı diye gidiyorum. Sıfırdan küçük olan tarafı bakın şu aralık değil mi? sıfır ile bir aralığı. O yüzden biz A'nın değerini sıfır ile bir aralık e, arasında olduğunu söyleyebiliyoruz. sıfır ile bir arasında arkadaşlar bakın doğru cevabımız B şıkkı bir bölü üç değil mi? Peki şu E şıkkı bir sayının sıfırıncı kuvveti neden birdir? Hiç düşündün mü? Hı? Biliyor musun bunu? Şimdi bu aslında ne demek biliyor musun? Sayının kendisine böl demek yani. Eksi beşi eksi beşe böl demek arkadaşlar. Bunun sonucu bir çıkar değil mi? Peki bakın şöyle. Şimdi üslü ifadelerden tanırsınız. Bakın bunların kuvvetleri bir ya. E o zaman eksi beş üzeri bir. Şu aşağıdakini de yukarı çıkardığım zaman eksi olarak çıkıyor ya. Bakın bu eksi beş üzeri e, sıfır olmuş oluyor. E bunun eşiti aynı zamanda bak eksi beş bölü eksi beş olmadı mı? Oradan çıkardım zaten. Tamam mı? Evet. Bu bilgi de e, aklınızın bir köşesinde dursun arkadaşlar. ikiye bakalım. Olduğuna göre A, B, C'nin işaretleri sırasıyla aşağıdakilerden hangisidir? Hemen şöyle bir e, tablo şeklinde bir yapmaya çalışalım. A, B, C işaretlerini inceleyelim arkadaşlar. Şimdi bakın şu A kare, A'nın ne olduğunu bilmiyorum ama A karenin sonucu çift kuvvetten dolayı kesinlikle ama kesinlikle pozitif. E, artı ile artının çarpımı sıfırdan büyük olacağına göre C'nin işareti kesinlikle ne olacak? Artı olacak arkadaşlar. Burada da bakın B e, kesinlikle pozitif. Ya B değil B kare pozitif kesinlikle arkadaşlar. Buradan e, C'yi de pozitif bulmuştuk. E, sonuçta bu çarpımın negatif olması için A'nın negatif olması lazım. A'nın işaretini de bulduk. E, C'yi bulduk pozitif. A'yı bulduk negatif. Bu işlemin sonucunun sıfırdan küçük olması için B'nin de kesinlikle pozitif olması lazım. Demek ki eksi artı artı olacak. Bu da D şıkkımızda mevcut. Geldik üçe. Eşitsizliğin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir diye soruyor arkadaşlar. Bakın x eksi beş içler dışlar çarpımı yaparsam ben burada bakın eksi iki ile dördü çarparım. Fakat ben bir e, sayıyı eksiyle çarptığım zaman eşitsizliğimiz ne olacak? Yön değiştirecek. Yani sen bu, bu şekilde yazamazsın artık, tamam mı? Niye? Eksiyle çarptım. O yüzden e, yönümüzü değiştireceğiz arkadaşlar. Küçük olacak. Buradan da x küçüktür eksi üç olmuş olacak. Doğru cevabımız C şıkkı. Bak pozitifse eşitsizliğin yönünü değiştirmezsin ama negatif bir sayıyla çarpıyorsan eşitsizliğin yönünü değiştireceksin. Tamam.
Geldik dörde. A ve B birer tam sayı olmak üzere diyor. iki A artı üç B ifadesini alabileceği en büyük tam sayı değeri nedir? E ben bunun ifadenin büyük olmasını istiyorsam A'yı ve B'yi mümkün olabildiğince büyük seçmem lazım. E A'yı burada tam sayı diyor ya arkadaşlar. A'yı burada seçebileceğim en büyük sayı nedir? dörttür. Değil mi? B'yi seçebileceğim en büyük sayı da burada altıdır tam sayı olarak. E iki çarpı dörtten sekiz, üç çarpı altıdan da ne gelecek arkadaşlar? on sekiz gelmiş olacak. Bunları topladığım zaman da yirmi altı gelmiş olacak. Doğru cevabımız D şıkkı. Gelelim beşe. Olduğuna göre x kare artı y kare toplamı hangi aralıktadır diyor. Bakın bir sayıların karesini alırken arkadaşlar şuna dikkat etmek lazım. Şimdi e, eksi beş ile yedi arasında sıfır var mı arkadaşlar? Var. O zaman bakın ben bir sayının karesini aldığım zaman en küçük ne olur arkadaşlar? sıfır olabilir değil mi? Bak bu aralıkta sıfıra rastladığım için bu şekilde yapıyorum. Yani bir sayının karesi en küçük sıfır olabilir. sıfır değerini alabildiğinden dolayı eşitlik yapmam lazım arkadaşlar. X kareye küçüktür. Bakın bunlardan en büyük hangisi geliyor karesini aldığım zaman? kırk dokuz geliyor. O yüzden ben bakın bu aralığı yazarken en alt sınır ve en büyük üst sınır bulacağım arkadaşlar. Tamam mı? Ben şimdi eksi beşin karesi yirmi beş yapmış olsam bundan daha büyük kırk dokuz var. O yüzden en büyük sınıra kırk dokuz yazmam gerekiyor. Bakın buradaki sıfır o kadar önemli ki sen bunların karesini alırsın. yirmi beş küçük eşittir e, x kare küçüktür kırk dokuz dersin. Ama bak sıfır oldu. Yani biz daha geniş bir aralık bulduk. En geniş aralığı bulmaya çalışıyoruz. O, o yüzden de sayı doğrusunda eksi beş ile yedi arasında sıfıra rastlıyor muyum, rastlamıyor muyum ona bakayım. E şimdi bak iki ile beş arası. iki burada, beş burada. iki ile beş arasında sıfır var mı? Yok. Değil mi? O zaman sıkıntı yok yani burada. Yani ikinin karesi dört küçüktür y kare küçüktür yirmi beş. Tamam mı? Bu sıfır muhabbeti önemli arkadaşlar. E bunları topla demiş. Toplayalım. dört. Bakın birinde eşitlik var, birinde yok. O zaman eşitlik yok olarak alacağım. Bak bu çok önemli. İkisinde de varsa e, küçük eşit derdim. Tamam mı? Birinde var, birinde yoksa diyemiyorum. Bakın bunda zaten ikisinde de yok. kırk dokuzda yirmi beş topladığım zaman kaç geliyor? yetmiş dört mi geliyor? Demek ki bu dört ile yetmiş dört açık aralığı değil mi? Açık aralığı çünkü dahillik yok arkadaşlar. Evet. Geldik altıya. Şekildeki A ve B bitkilerinin boylarının uzunlukları verilmiştir diyor. Tamam, şekilde baktık. Verilmiş altmış beşe on iki santim. A bitkisinin boyu her yıl üç santim uzarken e bir yılda ne olacak arkadaşlar? üç uzayacak. Yani altmış sekiz olacak. Öteki de ne olacak? E, beş santim uzuyormuş her yıl. Yani on yedi olacak. Tamam, bu her yıl üç üç artacak ya. Peki kaç yıl var bilmiyorum. Diyelim ki x yıl olsun. E, o zaman arkadaşlar A bitkisi bir kere altmış beş kendiliğinden var. E, bir yılda üç, iki yılda altı, x yılda da ne kadar uzar? üç x uzar. Tamam mı? Bu şimdi A bitkisi için konuştuk. E, B bitkisi ne olacak? E, B bitkisinde zaten on iki santim bir boyu var. Değil mi? Tamam. E, her yıl e, beş santim uzayacak. E, o zaman x yılda beş x santim uzamaz mı? Evet. Tamam. Kaçıncı yıldan itibaren diyor B bitkisinin boyu, yani şu A bitkisinin boyundan fazla olacak. Yani bu şekilde olacakmış arkadaşlar. Evet, B daha büyük olacakmış. E, buradan da altmış beşten on ikiyi çıkardığım zaman sol tarafa atıyorum. Ne kaldı? elli üç küçüktür. Bakın iki x olmuş oldu. Her tarafı ikiye böldüğüm zaman da arkadaşlar buradan ne gelecek? yirmi altı buçuk küçüktür x gelecek. A bitkisinin kaçıncı yıldan itibaren diyor ya. Bakın burada x'in yirmi yedi olduğu e, aşikar. Değil mi? yirmi yedinci yıldan itibaren artık B bitkisinin boyu A bitkisinin boyundan fazla olmuş olur. Tamam. Doğru cevabımız D şıkkı. Geldik yediye. X, Y, Z birer gerçek sayı olmak üzere olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi de doğrudur diye söylemiş arkadaşlar. Hemen şöyle bir tablo şeklinde yazayım. Ee, X var, Y var, Y var, bir de Z var. Değil mi? Bunları bir analiz edelim. Şimdi buradan ben ne yazabilirim? X küçüktür Y olarak yazabilirim arkadaşlar. Evet. Şimdi alttakine baktığım zaman bakın Z'leri ben sadeleştirdiğim zaman X büyüktür Y oluyor. Bakın üsttekiyle çelişiyor. Öyle değil mi? E demek ki ben sadeleştirme işlemi yaptığım zaman demek ki bu arkadaşlar Z'ler ne olmalı? Z'ler kesinlikle ama kesinlikle negatif olmalı. Z kesinlikle ama kesinlikle negatif olmalı arkadaşlar. Sebebi e, pozitif olsaydı ben zaten sadeleştirirdim. Eşitsizliğin yönü e, değişmezdi. Ama burada eşitsizliğimizin yönü değiştiğine göre demek ki Z negatif. Tamam mı? Z'ye negatif dedik arkadaşlar. Tamam. E, Z negatifse bakın burada e, X daha küçük. E, o zaman X de negatif olmak zorunda. Şimdi buradaki ifadeye bakalım arkadaşlar. Bakın buradaki ifadeye bakalım. Şimdi Y sıfırdan küçük mü büyük mü acaba? Şimdi Y sıfırdan büyük, büyük bir değer diyelim. Bakın Z'de eksi bir değer ya. Mesela ne diyelim buna? Eksi iki diyelim. E, hatta eksi bir diyelim. E şimdi x daha küçük olacağı için x'e de ne diyelim arkadaşlar? Eksi iki diyelim. Tamam mı? Daha iyi anlaşılır olması için. Şöyledir diye geçmeyeceğim hemen. E, diyelim ki y de pozitif bir sayı olsun. Ne olsun? bir olsun. E o zaman eksi bir bölü bir mi olmuş oluyor arkadaşlar? Eksi bir bölü bir. Büyük mü? E, x'e ne dedim? Eksi iki. Buna da bir dedim. Eksi ikiden. Bak sağladı mı? Sağladı. Öyle değil mi? E demek ki y pozitifmiş arkadaşlar. Y pozitifmiş demek. Anlaştık mı? Evet. Ee, sen y'yi negatif olarak alsaydın bu sağlanmayacaktı. Y pozitif sağlandığından dolayı arkadaşlar e, bu şekilde söyledik. Bakın e, x z'den küçüktü zaten şuradaki bilgiden. Bakın C şıkkına bakacak olursak e, bunlar zaten negatifti, sıfırdan küçük. E, y de pozitif arkadaşlar. Bakın C şıkkı tamamen bizim istediğimiz koşula uyuyor. Tamam mı? Evet. Gelelim sekizinci soruya. X ve Y birer gerçel sayı. Bakın tam sayı dememiş. Burası önemli. Ee, olduğuna göre üç x artı iki y ifadesini alabileceği en küçük tam sayı değeri kaçtır diye soruyor. E bu ifadenin alabileceği en küçük tam sayı değerini diyor ya. Demek ki benim x ve y'yi ne seçmem lazım? Küçük seçmem lazım arkadaşlar. Tamam. Bunu iki yoldan yapacağım. Tamam mı?
Ee, şimdi reel sayı dediği için burası üç x arkadaşlar. Ben bu denklemi olduğu gibi üç ile çarpayım. Yani eksi on sekiz küçüktür üç x küçük eşittir yirmi bir. E burada da iki y dediği için arkadaşlar şurayı olduğu gibi iki ile çarpayım. dört küçük eşittir iki y küçüktür sekiz. E ben bunları taraf tarafa bakın toplayacak olursam buradaki toplamadan dolayı birinde eşitlik yok, birinde var arkadaşlar. O zaman eşitlik yok değil mi? on sekizde dördü toplarsam eksi on dört olur. üç x artı iki y küçüktür. Bak birinde var, birinde yok. yirmi dokuz. O yüzden yapmadım. Küçük eşitlik koymadım bak buraya. E bunun en küçük tam sayı değeri e, eksi on dörtten ne olacak arkadaşlar? Büyük olacak. En küçük tam sayı değeri de eksi on üç olmuş olur. Bakın bu birinci yoldu. Şimdi ikinci yol olarak da şöyle de yapabiliriz arkadaşlar. Normalde hani hep e, denir ya, reel sayı olduğu zaman değer verilmez. Bakın biz değer vererek yapacağız şimdi. Değer vererek yapacağız. Nasıl yapacağız? Şöyle. Şimdi buradan zaten x ve y'nin küçük değerler alması gerektiğini anladık. Niye? Çünkü en küçük değerini soruyor bizden. Tamam. Şimdi ben x'i burada en küçük ne seçebilirim? Bak eksi altı seçemem normalde, değil mi? Ama x eksi altıdan küçük bir değer. Eksi altıdan büyük bir değer olacak arkadaşlar. Eksi altıdan büyük değer. Hemen eksi altıdan büyük bir değer. Hocam eksi beş falan demeyin yani. Tamam mı? Eksi altıdan büyük bir değer seçiyorum ben. Gerçel sayı diyoruz ya burada. Tamam. Eksi altıdan büyük olduğunu bu şekilde e, sembolize ettik. Anlaştık. E, o zaman arkadaşlar bakın. E, ben üç ile çarptığım zaman bunu ne olacak? Bunu üç ile çarparsam eksi on sekizden büyük olur. Eksi on sekizden büyük. Tamam. Şimdi y ifadesini de ben en küçük değerini istiyorum. Bak y burada ikiye eşit olabiliyor değil mi? iki eşitlik var zaten burada. E o zaman iki y'de ne olacak arkadaşlar? E, dört olmuş olacak. Değil mi? Y'yi iki seç-, seçersem burada iki ile çarparsam dört olacak. E ben on sekizden büyük bir şeye dört eklersem e, o zaman eksi on dörtten büyük bir şey yapar. E, eksi on dörtten büyük bir şey de arkadaşlar ne olur? Eksi on üç olur işte en küçük. Değil mi? Bakın bu şekilde de yapabildik. Bu da aklınızın bir köşesinde olsun. Biraz daha hızlı yapmanızı sağlar. Evet. Gelelim dokuzuncu soruya. Yukarıdaki sorunun doğru cevabının E seçeneği olabilmesi için soru işareti yerine hangisi yazılmalıdır? Bakın E seçeneği olacakmış burada. Şimdi e, şurada bir düzenleme yapalım arkadaşlar. Bir düzenleme yapalım. Bilinenleri bilinmeyenleri bir tarafa atalım. Bakalım. E, A çarpı x'i, bakın x'li olanı sol tarafta topluyorum. A çarpı x eksi c çarpı x büyüktür. iki c eksi iki a'ya iki parantezine alırsam arkadaşlar c eksi a mı olacak? E burada da sol tarafta arkadaşlar x parantezine alırsam a eksi c olmuş olacak. Değil mi? Buradan e, iki a eksi iki c. Şurası, şurayı hatalı yazdık herhalde. iki a eksi iki c olacak ya. O zaman ne olacak? A eksi c olacak arkadaşlar. Büyüktür. Böyle yazdık. E şimdi normalde bu a eksi c sıfırdan büyük olursa ben bunları sadeleştiririm ve buradan ne gelir? X büyüktür iki gelir. Değil mi? Ama ne zaman? A eksi C sıfırdan büyükse. Ama doğru cevabımız ne? X küçüktür iki. Ha, X küçüktür iki olduğuna göre demek ki A eksi C, A eksi C sıfırdan küçük olacak arkadaşlar. Sıfırdan küçük olursa sadeleştirmeyi yaparım ama eşitsizliğim yön değiştirecek. E, A eksi C sıfırdan küçükse A da küçüktür C olur arkadaşlar. Tamam mı? Doğru cevabımız bakın C şıkkı. Evet. Geldik ona. C B D birer gerçel sayı. Bakın bu ifadeleri vermiş. O zaman biz de ne yapalım? Ee, burada bir yapmaya çalışalım. A, B, C, A yok burada tabi. B, C, D var. B var, C var, D var. Tablo şeklinde yapmaya çalışalım. Bakın bu tablo yöntemini kesinlikle ama kesinlikle ta-, e, tavsiye ediyorum. Bütün alternatifleri bütün olarak görmenizi sağlar. Şimdi C arkadaşlar bakın C sıfırdan küçük mü? Evet. C demek ki burada ne arkadaşlar? Eksi. E, B de sıfırdan büyük olduğuna göre B de artı. Bakın şimdi şu eksi D, eksi D sıfırdan küçük ya. E demek ki ben bunu eksiyle çarptığım zaman D büyüktür sıfır. Eksiyle çarptım ya, bu eşitsizliği yön değiştirdim bak. D sıfırdan büyükse arkadaşlar demek ki bu da ne olacak? Artı olacak. Tamam. Şimdi C ile D'nin çarpımı sıfırdan küçüktür diyor. Bak şuraya, şuraya bakalım. C ile D'nin çarpımı. Eksi ile artıyı çarparsam eksi. Doğru. Şimdi B ile D'yi çarpalım. B ile D ikisi de pozitif mi? Evet. İki tane pozitif sayıyı çarptığım zaman sıfırdan büyük olur. Bakın bu da doğru. Ee, şuna bakalım. Şuna. B ile D'nin toplamı sıfırdan büyük olur diyor. E, B ile D ikisi de pozitif olduğu için iki tane pozitif sayıyı toplarsam sıfırdan büyük olur. Bakın bu da doğru. Buradan arkadaşlar C büyüktür B yapar değil mi? Şunun için konuşuyorum. C B'den büyük olabilir mi? Hayır. C zaten eksili bir sayı arkadaşlar. Eksili bir sayı artılı bir sayıdan büyük olamaz. Demek ki bakın bu öncülü yanlış. Burada da şurada da B küçüktür D. Şimdi B D'den küçük mü? Bunu bilebilir miyim kesinlikle? Bunu kesinlikle bilemem arkadaşlar. Niye? E çünkü bakın ben buna mesela e, pozitif bir değer vereceğim ya. Ben buna mesela üç desem, e, D'ye de D'ye de mesela ne desem? E, beş desem, yani böyle bir eşitlik C, B, D uygun değerleri ben bulamam mı? Bakın e, C'ye mesela ne derim? Eksi altı derim. Eksi altı derim. Burası işte e, beş olur. Eksi, eksi altı, eksi beş küçüktür sıfır. B'de ne oldu arkadaşlar? üç oldu. Bak böyle bir e, eşitsizlik yazabiliriz. Ama bakın burada mesela sağlamıyor. Değil mi? O yüzden bu her zaman doğrudur diyemeyiz bakın buna. Buna her zaman doğrudur diyemeyiz. Garanti olanlar bir, iki ve bakın şu üç tanesi doğru arkadaşlar. Tamam. Doğru cevabımız C şıkkı.
Geldik on bire. Ee, gerçek sayı demiş arkadaşlar. Değil mi? Bu ifadenin en küçük tam sayı değeri. Bakın en küçük istiyor ya, pozitiften başlıyorum. Bunun küçük. Bu burada eksi olduğu için arkadaşlar, eksi olduğu için bu ters yönde çalışacak. Yani o, o yüzden bu da artı e, n'nin en büyük değerini bulmam lazım. Normalde yukarıda da göstermiştim arkadaşlar. Nerede? sekizinci soruda. Ben değer vererek yapacağım. Bak tamam mı? Yukarıda gösterdim. Sen öbür yolu, ilk yaptığım yolu yaparsın burada. Gerçek sayı diyor. Normalde değer verilmez ama biz vererek yapacağız arkadaşlar. Tamam mı? İkinci yolu kullanacağım yani. E burada m'nin en küçük değerini. E normalde m'nin alabileceği en küçük değer nedir burada? Eksi beş. Eksi beşi alamaz ama ben ne diyeceğim? Eksi beşten büyük olacak. E ben bunu iki ile çarptığım zaman eksi ondan büyük olacak. E n'nin en büyük değeri bakın yedi olamaz ama ben yedi. Yani yediden küçük. Bakın n e, şöyle diyelim. yediden ne diyeceğim arkadaşlar? Küçük diyeceğim. Tamam mı? E bunu üç ile çarptığım zaman ne olacak? yirmi birden yirmi birden de ne olacak arkadaşlar? E küçük olmuş olacak. Öyle değil mi? E tamam. Burada şimdi ne yapacağız? Bakın şöyle ayarlarsam sanki daha iyi olacak bak. Bak. Şimdi m en küçük, e şimdi eksi beş olamaz ya. Aldım m'yi eksi beş. N'yi de buradan yedi olarak aldım. Alamam ha normalde. O zaman bak ben bunu iki ile çarptığım zaman ne olacak? Eksi on olacak değil mi? Eksi e, n'yi de yedi olarak aldığım zaman burası da eksi yirmi bir olacak. Ben bunları topladığım zaman eksi otuz bir olmuş olacak. Peki eksi otuz bir olabilir mi arkadaşlar? Bu sınır değerleri olamaz değil mi? Olamaz. Yani e, olamadığından dolayı bunun da ben şimdi en büyük sınırlarını, en üst sınırlarını, dayanabileceği en üst sınırlarını aldım ya. Normalde alamazdım. Alsaydım ne olacaktı? Eksi otuz bir oldu. Ama ben bu üst sınırlarını alamayacağım için alamayacağım için eksi otuz bir de olamaz. Bundan da ne olacak arkadaşlar? Ee, büyük olması lazım. Yani eksi otuz birden büyük olması lazım. Değil mi? Yani eksi otuz birden büyük de ne olacak arkadaşlar? Eksi otuz olmuş olacak. Bu şekilde yaparız. E tamam. Ee, öbür türlü de yapalım derseniz o öyle de yapalım. Bakın ama bunu da öğrenmeye çalışın. Bence daha iyi olur. Şimdi iki m diyor ya. O zaman ne yapacağız? Bu komple şurayı bir iki ile çarpalım. Komple iki ile çarparım. Eksi on küçüktür iki m küçüktür sekiz. Bunu da e, üç ile çarpalım önce. Ne olacak? Burası da altı küçüktür üç n küçüktür yirmi bir. Eksi var ya, eksi ile çarparsam eksi yirmi bir küçüktür eksi üç n, eksi ile çarptığım için eşitsizlikleri yön değiştiriyorum. Eksi altı oldu. Eksi yirmi bir küçüktür eksi üç n küçüktür eksi altı. Bunları bakın taraf tarafa toplarsam eksi yirmi bir iki m eksi üç n küçüktür. Şurası eksi otuz bir oldu değil mi? Evet. Eksi otuz bir. Burası da iki oldu. Bunun alabileceği en küçük tam sayı değeri bakın eksi otuz birden daha büyük olacak. Yine eksi otuz olarak bulmuş oluruz.
Evet, hangisi kolayınıza gelirse artık. Evet. on ikiye bakalım. Sıcak su akıtan musluk diyor arkadaşlar. Bu da soğuk su akıtan muslukmuş M D. Anlaştık. A kabındaki suyun sıcaklığı A'ymış arkadaşlar. A dereceymiş. Tamam. B kabındaki suyun sıcaklığı B derece. C kabındaki suyun sıcaklığı da C derecedir demiş. A ve B kapları su sebiline şekil birdeki gibi yerleştirip yerleştirilip musluklardan su akıtıldığında sıcaklıklar eşitlenebiliyor. Ha, sıcaklıklar eşitlenebiliyormuş. Demek ki bunlar başlangıçta eşit değilmiş arkadaşlar. Değil mi? Bunu anlıyoruz. Ee, o zaman bakın şimdi bunlar başlangıçta birbirlerine eşit değil mi? Yani normal şartlar altında bunları değerlendirebilmemiz için bizim üç tane durum var değil mi? Ya şu daha büyüktür, A büyüktür B'dir. Ya A eşittir B'dir. Şöyle. Ya da A küçüktür B'dir. Başka bir ihtimal var mı yani? Evet. Şimdi zaten şu durumu, ortadaki durumu eledik. Değil mi? Niye eledik? E bunlar zaten eşitse eşitlemeye gerek yok yani bunları. Yani ya iki durumu değerlendireceğiz biz. Evet. Şimdi mesela hangisi büyük olsa, mesela A büyüktür B olsa arkadaşlar. Mesela şöyle diyelim on büyüktür. Mesela bu da altı olsa. E ben şimdi bunları nasıl eşitleyeceğim? Bunlar nasıl eşitlenir? Şimdi normal şartlar altında arkadaşlar bu A sıcaklık gelmiyor mu buna? E, suyun derecesi arkadaşlar sıcaklık, sıcak su akıtıyorum ya. E, sıcaklık akıt, e, ne olacak arkadaşlar? Bunun derecesi mesela ilk başta on derece ise A kabının e, sıcaklık art, artacak. E, ben buna sıcak su akıttıkça bunun değeri işte on bir olacak. E, bununki de ne olacak? Bir tane azalacak. Mesela beş olacak. E, bununki on iki olurken bu da dört olacak. E, bu şekilde bir bu, bunların eşitlenme ihtimali var mı? Burası daima artıyor. E, burası da daima azalıyor arkadaşlar. E, o yüzden böyle bir eşitlik söz konusu olamaz. Demek ki A büyüktür B gibi bir ihtimal olamaz arkadaşlar. E, bu zaten olamıyordu. E, peki böyle, o zaman A küçüktür B'ymiş arkadaşlar. Bakın e, örnek olarak da gösterelim. Bu mesela ne olsun? dört olsun. Bu da altı olsun arkadaşlar. E şimdi ben A'ya sıcak su akıttıkça bu ne olacak? Mesela beş. E buna akıttıkça bu da azalacak ki soğuk su akıtacağım ya ben B'ye. Bu azaldıkça bak beş. Eşitlenebiliyor mu? Bakın eşitlenebiliyor değil mi? Demek ki A küçüktür B'ymiş buradan. A küçüktür B'ymiş. Bunu anladık. Peki şu yan tarafta ne olur? Yan tarafta da e, zaten bakın bunlar yine eşit değil. Bunu anladık zaten. Ya C büyüktür A'dır ya da C küçüktür A'dır. C eşittir A durumunu dediğim gibi eledik arkadaşlar. Peki bu şöyle olsa on, bu da altı olmuş olsa bu ilk durum olur mu? Benzer durum zaten ilk durumdaki gibi var da şekil birdeki gibi var da yine de açıklayalım arkadaşlar. E buna C'ye sıcak su akıt-, akıtacağız ya. Bu ne olacak? on bir, on iki, on üç diye gidecek. E buna soğuk su geldikçe bu da azalacak arkadaşlar. beş, dört diye e, azalacak. Bunların eşitlenme şansı yok. O yüzden bu durum ortadan kalktı. Otomatikman C de küçüktür. Ne olacak arkadaşlar?
A olmuş olacak. Yani C en küçük olmuş oluyor. Bakın C'yi de ben şuraya eklediğim zaman C diyoruz, A yazıyoruz yani, değil mi? Evet, C'yi de buraya eklediğim zaman C küçük A küçük B durumu olmuş oluyor. C küçük A küçük B. Vallahi bence güzel soru olmuş yani, tamam. Bakın direkt hemen şu şöyledir bu böyledir diye geçip geçmek istemedim. Evet. Gelelim on üçüncü ve son sorumuza. Tamam. Sayı doğrusunda verilen A açık aralığı ile aşağıdaki aralıklardan hangisi birleştirilirse gerçel sayılar kümesi elde edilir diye soruyor. E, gerçel sayılar kümesi arkadaşlar bütün reel sayılar. E, biz bütün reel sayıları sayı doğrusu üzerinde gösterebiliriz. Değil mi? Evet. Ee, şimdi arkadaşlar bu A kümesi nedir? Bakın bu A kümesini ben yazacak olursam bu A kümesi ikiden açık aralık niye? Bakın şurada yuvarlak top var. O yüzden açık aralık olarak yazdım. Bu da sonsuza kadar gidiyor arkadaşlar. Ama ben şu anda e, bütün reel sayıları kapsayamadım değil mi? Bütün reel sayıları kapsayabilmem için eksi sonsuzdan artı sonsuza kadar gitmesi lazım. E peki burada iki de dahil değil. E, o zaman arkadaşlar ben e, ikinin sağ tarafını zaten garanti altına aldım. E, o yüzden bakın iki ve ikinin sol tarafını da benim garanti altına almam lazım. Bakın ne diyorum? iki ve ikinin sol tarafını. Ben sadece ikinin sol tarafını alırsam e, o zaman ikiyi dahil etmemiş olurum. Değil mi? O zaman ikiyi de benim dahil etmem lazım. iki ve ikinin sol tarafı. ikinin sol tarafı da şöyle değil mi? Evet. ikiyi de dahil etmem gerekiyor. Bakın burası sonsuz olduğundan dolayı her zaman açık aralık zaten. Bakın bu da benim istediğim D şıkkında mevcut. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. En güzel üniversiteler sizlerin olsun.